Kocaeli'nde en zor siyaset yapılan ilçelerin başında Dilovası geliyor. Dilovası'nda güçlü muhalefetiyle hafızalara kazınan Saadet Partisi Dilovası eski ilçe başkanı Erkan Bilikli aktif siyasete merhum Ercan Dalkılıç'ın otuz bir Mart yerel seçimlerinde Saadet Partisi'nden belediye başkan adayı olmasıyla birlikte başladı. Merhum Ercan Dalkılıç'ın aday olmasıyla başladığı saha çalışmalarıyla öne çıkan Bilikli, iki bin on dokuz seçimlerini kıl payı kazanan Hamza Şair'e muhalefetiyle Dilovası'nda rahat vermedi. Bilikli başkanlığı devretmesiyle Dilovası siyasetine sessizlik hakim oldu. Bilikli'nin yerine gelen Saadet Partisi'nin Dilovası'nın yeni ilçe başkanı Cuma Demirci de beklenen heyecanı yaratamadı ve Dilovası'nda Erkan Bilikli'nin yerini dolduramadı. Böylece Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şair'in uykularını kaçıran Erkan Bilikli'nin değeri şimdilerde çok daha belli olmaya başladı. Dilovası'nın çevre sorunu başta olmak üzere birçok sorununu gündeme getiren, yaptığı açıklamalar ile gündem belirleyen ve Dilovası kamuoyunun takdirini kazanan Erkan Bilikli Dilovası'nda siyasette gelecek vaat isimlerin başında geliyor. Peki eski Saadet Partisi Dilovası İlçe Başkanı Erkan Bilikli iki bin yirmi dört seçimlerinde Dilovası Belediye Başkanı adayı olur mu? Dilovası'nda farklı grupların farklı hesapları olsa da Erkan Bilikli'nin aday çıkması halinde Dilovası muhalefetinde yeni heyecan uyandırabilir.